Sana mı kaldı bu işler?
Ne yapalım, bugün böyle oldu.
Ne cehennemde kocan?
Çocukları okula götürdü.
Allah Allah! Servisi bırakıp.
İşte biz ne yapıyoruz? Servisse servis. Buyur.
Ne bu çalım hanımefendi? Bir şey sorduk, sormayacak mıyız?
Sor canım. Biz de cevap veriyoruz işte. Çocukların öğretmeni çağırmış, konuşmaya gitti.
Ha, ben de inandım. Çeviriyor yine bir numaralar ama dur bakalım, anlarız.
İyi artık, ne söylesek yalan, ne yapsak numara.
Çalım yok, çalım yok. Savaş ortamındayız. Kapıcı yapacak servisi. Biz onu biliriz.
Senin derdin başka.
Nerede bunun ilavesi?
Orada içinde.
Öyle zırt pırt kapıcı değişmez. Duydun mu?
Duyduk.
O kadar. Söyle kocana. Kapıcımızı karşımızda görmek istiyoruz. Tamam mı?
Tamam tamam. İki şişe bira için şu yaptıklarına bak.
Ha, tutarız zaptı, anında gider. Her an Suriye'ye savaş açabiliriz.
Sana ne oluyorsa baykuş.
Havalara girdi hemen.
Günaydın.
Günaydın efendim, işe mi?
Günaydın.
İşe. Gül, Cemil mi o bağıran?
Ha, Cafer'i soruyor.
Cemil! Niye çıktın o pencereye yine?
Sana el sallamak için Sevim.
Cemil bak, bira falan aldırmak için çıktıysan vallahi çok kötü olur.
Ne birası Sevim? Söz verdim sana. Benim adım Cemil. Güle güle.
Ha, ona göre. Hadi ben hemen dönerim. Çaydanlığın altını söndürmeyi unutma sakın.
Unutur muyum Sevim?
Ha.
Allah sabır versin şu kadına. Çekilecek dert değil vallahi.
Vallahi öyle.
Kocan okuldan dönünce bana uğrasın.
Olur.
Ahlaksız sahtekar. Başladı yine numaralar çevirmeye.
Sabri Bey.
Efendim.
Annem çok derin uykuda.
Fena mı efendim, bırakın uyusun.
Bir şey olmasın kadıncağız efendim. İçirdiniz uyku hapını.
Ne münasebet efendim. Her zaman verdiğimiz dozda. Rahat uyuması için.
Seslendim, duymadı beni ama.
Niye sesleniyorsunuz efendim ha? Yaşlı kadın. Birden uyanır, bir yerine iner Allah korusun. Dur bakayım, dur bakayım. Ben de bir bakayım.
Çıkınına mı bakacaksınız yoksa?
Bu vesileyle hazır mışıl mışıl uyumuşken bir açar kapatırız efendim.
Hayır sakın ha. Ne yapar sonra bizi uyanırsa?
Sessizce efendim, şöyle ucundan. Günlerdir tutturdu servetim servetim diye. Bakalım ne varmış hakikaten şu çıkının içinde. Biz de rahat ederiz. Böyle şüphe evham içinde de yaşanmaz ki.
Ya sahiden bir şey çıkarsa?
Fena mı olur efendim? Hayatımız değişir. Ne isterseniz alırız. Araba, ev.
Araba mı?
Hem de son model.
Bakalım o zaman.
Bakalım efendim, buyurun. Kaçırılır mı bu fırsat?
Ah canım. Melek, melek gibi vallahi. Mışıl mışıl uyuyor.
Canım annem.
Vallahi uyanmayacağını bilsem sarılıp öpeceğim şimdi. Allah herkese böyle bir kayınvalide nasip etsin.
Geldin mi Rüknettin?
Ne dedi?
Aman efendim yavaş, ne yapıyorsunuz? Birdenbire uyanır da çarpılır Allah göstermesin bizi görünce karşısında. Rahmetliyi görüyor herhalde rüyasında.
Babamla mı konuşuyor?
Evet efendim yavaş. Geldim hayatım, uyumana bak.
Al şu çıkını, çalacaklar.
Aldım hayatım. Kimse bir şey yapamaz, korkma.
Çalacaklar mı dedi?
Evet efendim. Rüyasında bile çıkın görüyor kadıncağız. İyi ki içirmişiz şu uyku hapını. Buyurun çıkalım, baş başa bırakalım rahmetliyle.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok efendim, ne olacak? Rüya bu. Buyurun.
Ne var içinde acaba Sabri Bey? Çok heyecanlandım.
Ben de efendim, ben de. Mutlaka bir şey var. Oh ya Rabbi sana şükürler olsun, bize bu günleri de gösterdin. Ay.
Ay.
Ödüm koptu. Senin ne işin var ayak altında geberesice, defol.
Aa, bağırmayın öyle çocuğa efendim. Ne yaptı size? Gel çocuğum, gel kızım, gel annene sen. Oo, nasıl korkmuş bakın. Kalbi pıt pıt atıyor.
Ben de korktum ama efendim. Birden ayaklarıma sürtününce şurada gizli bir iş yapıyoruz. Ne yaparız büyük hanım uyanıverirse?
Ay benim de kalbim dışarı çıkacak gibi efendim. Ay lütfen açar mısınız şunu?
Açıyorum efendim, sabırlı olun biraz. Buyurun.
Aa,
Aman ya Rabbi. Ne bunlar?
çıldırmış efendim, çıldırmış iyice kadıncağız.
Evet efendim, tam tımarhanelik. Demiyor muyum size? Bu kadının bu evde oturması vallahi büyük tehlike. Her an yangın çıkarabilir, Allah kahretsin. Bakın nasıl oyaladı bizi günlerdir. Servetim param diye rezalet. Şimdi fırlatıp atmazsam çıkınını başına.
Aa, ne yapıyorsunuz efendim? Ha? Daha neler? Çıldırdınız mı?
Çıldırdım, evet çıldırdım. Bırakın beni. Alsın hayrını görsün çıkınının.
Ay, ay.